Sayfa 56'dayız. Metni tercüme ediyoruz. Bu metni şu şekilde parçalara ayırarak tercüme edelim. Nezelel Kur'anu mufarrakan tethbiten li kalbin nebiyyi ve kulubil mu'minin ve zamanen li istimrarid da've. Nezelel Kur'anu, Kur'an indi mufarrakan. Mufarrak bir ismi mef'ul, parçalar halinde kısım kısım, bölüm bölüm anlamında bir kelime. Kur'an kısım kısım, bölüm bölüm indirildi. Tethbiten li. Tethbit bir şeyi güçlendirmek, sağlam yapmak anlamında bir kelime. Peygamberin ve müminlerin kalbini güçlendirmek için. Kastedilen mana, peygamberin ve müminlerin motivasyonlarını güçlendirmek için. Kalbin güçlendirilmesi bu anlamda kullanılıyor olsa gerek. Fakat şöyle bir anlamla düşünülebilir. İnen ayetlerin manalarının peygamberin ve müminlerin kalbine iyice yerleşmesi, iyice kavranması için bir bütün halinde değil, kısımlar halinde indirildi diye de anlamak mümkündür. Fakat ilk akla gelen şey şuradaki tespitenli kalp ifadesinin motivasyon anlamını içerdiğidir. Ve damanen, daman garanti etmek anlamında bir kelime. Burada sağlamak diye tercüme edeceğiz. Li istimrari, istimrar devam etme, sürme, davet, İslam daveti, davetin devamını sağlamak. Şurada bir mastar var tethbiten, şurada da bir mastar var damanen. Cümle içerisinde çeviri yaparken için kelimesi eklenerek çevrilirler. Bunlara mef'ulü leh denir. Gramer kitaplarında mef'ulü leh başlığı altında bunları bulabilirsiniz. Bu konuyu çalışmanızı tavsiye ederim. Mef'ulü leh konusunu. Şimdi düz çevirisini yapalım. Kur'an, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve müminlerin motivasyonunu güçlendirmek ve İslam davetinin devamını sağlamak için bir bütün halinde değil, bölümler halinde indi. Bir bütün halinde değil ifadesini parantez içerisinde yazıyoruz. Mufarrakan, bölümler halinde indi. Ve kâne minel vahyi mâ yenzilu alâ sebebin icabeten li sualin ev beyanen li hukmin yeşgalul muslimin. Şu kırık tercüme bir yapalım. Minel vahyi yüklem kısmı cümlenin. Ma yenzilu ala sebep cümlenin özne kısmı. Ma yenzilu ala sebebin, bir sebep üzerine inen ayetler kitabın bir kısmıydı. Yani şunu demek istiyor. Kur'an'ın bir kısmı bir sebep üzerine iniyordu. Yani bir olay yaşanıyordu. O olay üzerine ayetler iniyordu. İcabeten, demin bahsettiğim mef'ulü leh, cevap vermek için, li sualin, bir soruya cevap vermek için, ev beyanen, Ev ya da beyanen, açıklamak, söylemek için le hukmin, bir hükmü. Buradaki hüküm ile kastedilen şey ilahi karar. Yeşgalu, meşgul ediyor anlamında muzari bir fiil. El muslimin. Müslümanları meşgul eden bir karar. Müslümanları meşgul eden eksiltili bir ifade. Müslümanların gündemini meşgul eden, Müslümanların zihnini meşgul eden bir konudaki ilahi kararı açıklamak için. Evet, kırık tercümesini yaptık. Şimdi düz tercümesini yapalım. Vahyin yani Kur'an'ın bir kısım ayetleri ifadesini şuradaki minden çıkardık. Sorulan bir soruya cevap vermek. Yani şurası. İcabeten li sualin. Ya da şu ev ifadesi ya da Müslümanların gündemini meşgul eden bir konu. Bakın konu kelimesi metinde geçmiyor. Eksiltili ifade diyoruz ya. Metinde söylenmese de metinde kastedilen budur. Hakkındaki ilahi kararı yani hukum. Bakın metinde ilahi kelimesi de geçmiyor. Ama kastedilen o. Eksiltili ifade diyoruz. İlahi kararı söylemek. Söylemek kelimesi şuradaki beyan kelimesinin çevirisi. Gibi bir takım sebepler üzerine iniyordu. Şu gibi kelimesinin birebir karşılığı kelime olarak metinde yok fakat anlamda var. Bir takım sebepler üzerine iniyordu. Bir daha okuyalım. Vahyin bir kısım ayetleri sorulan bir soruya cevap vermek ya da Müslümanların gündemini meşgul eden bir konu hakkındaki ilahi kararı söylemek gibi bir takım sebepler üzerine iniyordu. Ve minhu, vahyin bir kısmı da, yani inen ayetlerin bir kısmı da ma yetenezzelu min duni sebep. Min duni sebep, sebepsiz. Mütekaddim, ön, önde olan, önce gelen. Yani ön bir sebep olmaksızın. Min duni, meksizin, maksızın, sız bir ektir Arapçada. Kur'an'ın diğer ayetleri ise herhangi bir ön sebep olmaksızın iniyordu. İniyordu, yetenezzelu, iniyordu. Ki ve huvel galib. Galip, egemen olan şey, hakim olan şey veya genel durum gibi kelimelerle Türkçe'ye çevrilebilir. Fi kitabillah, Allah'ın kitabındaki genel durum da budur. Yani Kur'an'ın diğer ayetleri ise herhangi bir ön sebep olmaksızın iniyordu ki Allah'ın kitabının geneli bu şekilde inmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'in tamamı hep bir olay üzerine, hep bir sebep üzerine inmiş değildir. Ve ilmu esbabin nuzuli, esbab-ı nuzul bilimi yahtassu bi. Şu ifade Nokta nokta ile ilgili olmak, nokta noktaya özel olmak, nokta noktaya has olmak gibi anlamları var. Fakat burada onu bu şekilde çevirmek zorunda değiliz. Konu edinir diye çevirdiğimiz zaman anlam anlaşılmaktadır. Konu edinmek kelimesi evet, yahtassu bi'nin birebir karşılığı değildir. Fakat biz bu ifadeyi Türkçe'ye konu edinmek olarak çevirdiğimiz zaman bu cümledeki anlamı birebir karşılamış oluyoruz. Yahtassu bima yenzilu ala sebebin. Yahtassu bi ma yenzilu inen, ala sebebin bir sebep, bir olay üzerine inen ayetleri konu edinir. Esbab-ı nuzul ilmi bir sebep üzerine inen ayetleri konu edinir. Ve sebebun nuzuli ma nezeletil ayetu evil ayatu tetahaddesu anhu vakte vuku'ihi. Sebebin nuzuli bir tanım yapıyor burada. Ma bir şeydir. Nezeletil ayetu evil ayatu, ayet veya ayetler inmiştir. Ne zaman inmiştir? Vakte vuku'ihi. O şeyin, şuradaki huve zamiri ma'ya gidiyor. O şeyin vuku bulduğu zamanda inmiştir. Ve ayetler tetahaddesu anhu. Anhu'daki hu da ma'ya gidiyor. Ve ayetler o şeyden bahsetmektedir. Şimdi bu tanımda ma kullanması, tanımı şey kelimesiyle yapması hoş bir ifade tarzı değil. O yüzden biz burada ma'yı şey diye değil de olay diye tercüme edeceğiz. Çünkü kastedilen odur. Siz çeviri yaparken kastedilen manayı aktarıyorsanız doğru bir çeviri yapıyorsunuz. Kelimelere birebir bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Kelimelere değil anlama bağlı kalacaksınız. Anlamı doğru veriyorsanız metinde geçen kelimeleri birebir tercüme etmeniz gerekmez. Şimdi biz şuradaki ma ifadesini Türkçe'ye şey diye aktardığımızda tırmalayıcı bir ifade oluyor. Evet, cümlenin öğelerini yerine yerleştirdik. Şuraya bakın, parça parça tercümelerini yaptım, kırık tercümesini. Ve şurada da en alt satırda da düz tercümesini verdim. Düz tercümesi neymiş? Sebebi nuzul, yani iniş sebebi, vuku'u zamanında inen ayet veya ayetlere konu olan olaydır. Yani bir olay vardır. Bu olay bir soru olabilir, bir gündem olabilir, yaşanmış bir tartışma olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bu olayın vuku bulduğu zamanda, yani yaşandığı zamanda ayet veya ayetler inmiştir. İnen ayetler o şeyi, o olayı konu edinmektedir. İşte ayetlerin konu edindiği bu olaya sebebi nuzul denir demek istiyor, bunu anlatmaya çalışıyor.
Şurada tetehaddesu bahsetmek demek. Fakat bahsetmek aynı zamanda bir konuyu ele almaktır. Konu edinmektir. Dolayısıyla bahsetmek diye değil, ayetlere konu olan diye tercümesini verdim. Yusaidu ilmu esbabin nuzuli fi tefsiril ayati lleti tetahaddesu anil emri eyyame vuku'ihi. Önce kırık tercümesini verelim. Esbab-ı nuzul kavramının Türkçe açılımı şudur. Kur'an vahyinin iniş sürecinde yaşanan ve vahye konu olan olayları inceleyen bilim dalı. Evet, esbab-ı nuzul yusaidu yardım eder. Yardım eder fiili kullanılırken yardım etme konusu ne ise onu ifade eden kelimenin başına fi getirilir. Yani şu fi harfi cerrinin bağlantısı bu fiil iledir. Neye yardım edermiş? Tefsiril ayat, ayetlerin tefsirine. Hangi ayetler? Elleti, şu ayetler. Tetehaddesu anil emri, olaydan bahseden ayetler. Bakın Arapçada emir kelimesi her zaman Türkçedeki emirle aynı anlamda kullanılmaz. Arapçada emir kelimesi iş, olay, durum, hal gibi hangi kelimeyle birlikte kullanılıyorsa ona göre tercüme edilebilecek bir kelimedir. Burada yaşanan olay kastediliyor emir ile. Evet, tetehaddesu anil emri, olaydan bahseden ayetler. Eyyâme vuku'ihi, vuku'u zamanında. Yani olay gerçekleştiği zaman o olaydan bahseden, o olayı konu edinen ayetlerin tefsirinde esbab-ı nuzul ilmi yardımcı olur. Evet, şuraya kırık tercümesini de yaptım. Bir daha düz bir şekilde tercüme edelim. Esbab-ı nuzul ilmi yaşanmış bir olaydan bahseden ve o olayın yaşandığı zamanda inen ayetlerin tefsirine yardımcı olur. Şu eyyam kelimesini tekil çevirebilirsiniz, sıkıntı olmaz. Zaman diye çevirebilirsiniz. Şurada kaldık. Sevaen. Bu kelime yer aldığı cümleye göre birkaç şekilde tercüme edilebilir. Eşittir anlamını verebilir. Fark etmez anlamını verebilir. İster nokta nokta, ister nokta nokta gibi bir cümlede bu kelime kullanılabilir. Burada ben fark etmez diye çevireceğim. Bakın buradaki ca'e fiilini geldi diye tercüme etmeyeceksiniz. Bir kitapta geçen konu için ca'e fiili kullanılır. Mesela ca'e fil kitabi demek kitapta nokta nokta geçti. Yani kitapta şu cümle geçti anlamında kullanılır. Yani ca'e'yi bir kitap hakkında konuşuyorsanız geldi değil de geçti diye tercüme edeceksiniz. Şu ca'e fiilinin öznesi yapılan tefsir mi yoksa ayetin konusu mu belli olmuyor. Önce biz bu ca'e fiilinin öznesinin yapılan tefsir olduğunu düşünerek tercüme yapalım.
Yapılan bu tefsirin li beyani ahkâmin şer'iyye, şer'iyye dini, dinsel. Dinsel hükümleri açıklamak için yapılıyor olması, ev ya da kıssatin minel kısas, kıssalardan bir kıssayı beyan ediyor olması ya da li fehmi ma'nen muayyenen, muayyen belirli bir manayı anlamaya, kavramaya yönelik olması fark etmez. Yani her durumda sebebi nuzul bize o ayetin tefsirinde yardımcı olur. Yani ayetin tefsirine konu olan şey ne olursa olsun. İster dini bir hüküm çıkarmaya yönelik bir tefsir yapıyor olalım, İstersek ayetlerde anlatılan hikayeyi anlamaya çalışıyor olalım veya ayetlerde geçen bir kavramın manasını kavramaya yönelik bir tefsir yapıyor olalım, fark etmez. Her halükarda sebebi nuzul o ayetin tefsirinde bize yardımcı olacaktır. Tabi o ayetin nuzul sebebi varsa. Evet, şurada kelime yanlış yazılmış. Muayyennen olması lazım burası. Şurada nun harfinde bir elif olması gerekiyordu. Fehim anlamak, kavramak demek. Şu ifadeden bahsedelim. Ev kısseti minel kısas. Kur'an kıssaları var. Yusuf kıssası gibi, Zülkarneyn kıssası gibi. Bu kıssaların pek çoğu aslında bir nüzul sebebiyle gelmiştir. Yani bu kıssaların Kur'an'da geçmesine de bazı olaylar veya sorular veya tartışmalar sebep olmuştur. Mesela Zülkarneyn kıssası bir soru üzerine gelmiştir. Şimdi de ayette geçen konu olarak tercüme edelim. Yani câe fiilin öznesi ayette geçen konu olsun. Ayette geçen konu ister dini bir hükmün beyanı olsun, ister bir kıssa olsun ya da belirli bir manayı okuyucuya kavratmak amacı taşısın, fark etmez. Her halükarda bu ayeti tefsir ederken sebebi nuzul bu ayetin anlaşılmasına katkı sağlayacaktır demek istiyor. Şöyle kırık tercümesine bakabilirsiniz. Yukarıdan aşağı okuduğunuzda düz tercümeyi elde edersiniz. Ayetlerde geçen şeyin dini bir hüküm beyanı olması ya da bir kıssa olması veya belirli bir mananın anlaşılmasına yönelik olması fark etmez. Şurayı tefsire konu olan şeyin diye de tercüme edebilirsiniz. Alel Vahidiyyu, Vahidi bir alim, sebebi nüzulle ilgili bir kitap yazmış ve o kitabında şöyle bir cümle kullanmış. Onu tercüme ediyoruz. Şu cümleye bakınız, bu cümlede bir illa ifadesi var. Bu illalı cümleleri tercüme ederken illadan sonraki kısımdan başlarsanız daha güzel bir tercüme yapabilirsiniz.
Biz de öyle yapalım. Önce kelimeleri verelim. La yahillu, helal olmaz veya kabul edilemez veya doğru olmaz. Hangisi yakışıyorsa onu kullanabilirsiniz. Ben burada kabul edilemez diye tercüme edeceğim. El kavl, söz söylemek. Rivayet biliyorsunuz. Sema, işitme, duyma. Min men ifadesi. Min artı mendir bu. Kişiden. Kim o kişi? Şahedu, tanıklık eden. Şu fiil vakafu ala. Çoğul bir fiil. Vakafa ala bir şeye vakıf olmak. Bir konuyu iyi kavramak anlamında kullanılır. Şimdi tercümesini yapalım. Bir rivayete dayanmadan vahyin inişine tanık olmuş ve iniş sebeplerine vakıf olmuş görgü tanıklarından duymadan, işitmeden kitabın yani Kur'an'ın iniş sebepleri hakkında söz söylemek kabul edilemez. Doğru olmaz. Helal olmaz. Evet, şu fiili unutmayın. Vakafe ala, bir konuya vakıf olmak, bir konuyu iyi kavramak anlamında kullanılıyor. Vakafu alel esbab, ayetin inmesine sebep olan olayı iyi anlamış kişi ve vahyin iniş sürecine tanıklık etmiş kişilerden duymak, sema, işitmek. Ecib anil esileti müstainen bin nas. Metinden yardım alarak soruları cevapla. Beyyin el hikmete min nuzulil Kur'ani mufarrakan. İmleci takip edin. Kur'an'ın kısım kısım inmesindeki hikmeti açıkla. Beyin. Hel kullul ayati, bütün ayetler, leha var mıdır bütün ayetlerin esbabu nuzulin, nuzul sebepleri. Bütün ayetlerin nüzul sebebi var mıdır? Yani Kur'an'daki her ayet bir sebep üzerine, bir olay üzerine mi inmiştir? Metin hayır demişti. Metinde ne demişti? Kur'an'ın büyük bir kısmı bir sebep üzerine inmemiştir. Sebepsiz olarak inen pek çok ayet vardır demişti. Arif, tanımla, sebebe nuzul. Sebebi nuzul kavramını tanımla diyor. Uzkur, söyle, faideteyni. Bakın ikil kelime bu. İki faydayı söyle. Min fevaid, fevaid faide kelimesinin çoğulu. Fevaide ilmi esbab-ı nuzul. Esbab-ı nuzul ilminin faydalarından iki faydayı söyle. Yani Kur'an vahyinin iniş sürecinde yaşanan olayları araştıran bilim dalının sağladığı faydalardan iki tanesini söyle diyor.
Şurada doğru olanın yanına doğru işaretini, yanlış olanın yanına da şu yanlış işaretini koyacağız. Nezelel Kur'anu cümleten vahideten alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Alen nebiyyi peygambere, şuradaki cümle bildiğiniz cümle anlamında değil, toptan anlamında. Bir bütün halinde anlamında. Cümleten vahideten bir bütün olarak demek. Kur'an Hazreti Peygamber'e bir bütün halinde inmiştir. Doğru mu? Yanlış. Cümleten vahideten değil, mufarrakan olacaktı. Ekterul ayat ve suver, ayetlerin ve surelerin çoğu, Allah'ın kitabındaki ayetlerin ve surelerin çoğu leha sebebi nuzul, nüzul sebebi vardır. Şuradaki ha zamiri ayetler ve surelere gidiyor. Kur'an'daki ayet ve surelerin çoğunun nüzul sebebi vardır diyor. Fakat metinde çoğunun nüzul sebebi yoktur demişti. Dolayısıyla buna yanlış diyeceğiz. Yusaidu ilmu esbabın nuzul fil istinbat sahih lil ahkam. Evet, istinbat çıkarmak. Sahih doğru, lil ahkam hükümler. Yusaidu yardım eder, katkı sağlar. İlmu esbabın nuzul. Esbab-ı nuzul ilmi katkı sağlar doğru hüküm çıkarmaya. İstinbat-ı sahih doğru çıkarsama. Neyin doğru çıkarımı? Hükümlerin, ilahi hükümlerin. Bir daha söyleyelim. Esbab-ı nuzul bilimi ayetlerden doğru hükümler çıkarmaya yardım eder. Doğru mudur? Doğrudur. Esbab-ı nuzuli, nuzul sebepleri ta'temidu, dayanır. Ale rivaye, rivayete dayanır. Rivayet veya olay tanığından bizzat duyma. Buna dayanıyordu sebebi nuzul. Eğer burada kastettiği şey